Ülkemizdeki sorunlardan genel olarak bahsetmeye çalışıyorum. Esas sorunun akıl nimetini terk etmiş olmanın göstergesi olarak bu cennet vatanda cehennem hayatı yaşıyoruz. Bilgiye önem vermediğimiz için, bilgiye olması gerektiği gibi çalışmalar yapıp bedel ödemediğimiz için bilgisizliğe çok aşırı derecede bedel ödeyen bir toplumuz. Ve dolayısıyla burada rahmetle adını andığım, geçen yıl kaybettiğimiz Profesör Hüseyin Atay'ın bir sorgulamayla ilgili kısaca bir okuma yapmak istiyorum. Evet, sorgulama. Bilgi sorgulanır nedir diye, amacı sorgulanır niçindir diye, biçimi yöntemi sorgulanır nasıldır diye, her türlü bilgi sorgulanır doğru mudur diye. Bu bilgi ister beş duyu ile, ister sezgi ile bilinsin, ister bir hocanın sözü olarak bilinsin, ister bir profun sözü olarak bilinsin, ister bir tasavvufçunun sözü olarak bilinsin, ister tarikat şeyhinin sözü olarak bilinsin, ister filozofun sözü olarak bilinsin, ister rüyada bilinsin, ister bir kitaptan okumakla bilinsin, ister ana baba sözü olarak bilinsin, ister erkek ister kadın sözü olarak bilinsin, ister komutan amir sözü olarak bilinsin, ister cumhurbaşkanının sözü olarak bilinsin, ister başbakanın sözü olarak bilinsin, ister patronun sözü olarak bilinsin, ister çocuğun sözü olarak bilinsin, ister karı veya kocanın sözü olarak bilinsin, ister peygamberin sözü ile bilinsin, ister Allah'ın sözü olarak bilinsin, ister akılla bilinsin. Bu yollarla elde edilen bilgi baştaki dört soru ile sorgulanır. Şimdi sorgulama anlamaya yöneliktir. Sorunlara sebebiyet sorumsuzluktur. Dolayısıyla doğru bilgiye ulaşmamız lazım. Yanlış bilgiyi öğrenmemiz lazım. Yapmamak ve yaptırmamak için. Gördüğümüz zararların temelini oluşturan yanlış bilginin ne olduğunu bilmemek. Yanlış bilgiyi bilmediğimiz için hem yanlış yapabiliyoruz hem de yanlış yapılmasına izin verebiliyoruz. Dolayısıyla eğer biz doğru bilgiyi içinde bulunduğumuz zaman ve imkan nimetlerinden istifade ederek etkin bir şekliyle yapmazsak yapmamız gereken doğru hamleyi, o zaman yanlış yapmış gibi yanlışlığa ağır bedel ödemek kaçınılmaz bir gerçek olacaktır. Dolayısıyla tekrar akıl, imkan, zaman nimetlerinin bilincinde olarak bedensel olarak aktif olup zararsız ve yararlı birey olmak, sorumluluk bilinciyle yaşamak bütün sorunlara sebebiyet sorumsuzluktur. Bu da bilgisizliktir. Çözüm bütün detaylara inerek sağlıklı bir şekliyle analiz yaparak doğru bir metodoloji belirleyerek aktif olmaktadır diye düşünenlerdenim. Teşekkür ediyorum. Bundan sonraki bu tür çalışmaların devam edeceği dileğiyle esenlikler diliyorum.